Burası Mardin Style'a, ben Bay Mardinli Serseri, yani Azrail'in yeri. DJ Ramço Style 63, yani 63 Style'a ve Sanal Pençe, sizin annelerinizi sikeyim orospu çocukları.
Yeah, ben Azrail'iniz yani kabusunuz Rotari'de.
Ben İran City Bela, ananı kavurar sike Serseri 21. Ben tam bir Kürt. Türkler kaçın, Kürtler geliyor.
Ve ben Serseri Çapkan. Gündüz ananızı sikiyorum, gece bacınızı sikiyorum. Çok yakında sinemalardayım. Bekliyorum sizi. Haydi.
Yo yeah. 200 +9 2009 Bir Ankara burası. Distu
Serseri 21.
Şahin
DJ Ramço.
Katliam ve 63 Steyla Sanal Pençe DJ Nefes ve DJ Dancı.
Bacılarınız orada burada duruyor, orospu çocukları.
Yeah. Serseri 21 anana selam olsun, bacına sözün dostun, anan kaşınırsa gerekirse kendine sikimi koysun. Şahin denen orospu çocuğu ananın amını siktimin boncuğu. Kalpazan pezevenk yolcusu anan fahişe bacısı les topuzu. Lan katliam sokacağım ben sana boy boy. Anan tadına baktığında oy oy, bacına bir sokuşta loy loy. DJ Ramço babam bir palyaço, bineceğim anana diyeceğim çoy çoy. Bacını gördün mü diyeceğim Bir stili bela ananı siksin 63 Steyla beni iyi dinle dalama.
Uşlo. Kero.
Anan altıma girdiğinde gözlerini sen kapataman, azması fazla köküne kadar soktuğumda anan olacak rahat olur rahat. Lan 63 Steyla senin ananı bacını karını kızını halanı teyzeni dayını dedeni nineni kundaktaki bebeni Bay Mardinli serseri siksin. Sana lan pençesi anana girsin. Lan sana pençe bir kulağın kepçe, kuzu cette çat perçe, bacım veriyor pembe köşte, pembe köşte.